Sonunda video, video çekiyoruz. Yanımda arkadaşım var, sınıf arkadaşım. Gördüğünüz gibi Leon'u var. Toplam karakteri bayağı bir fazla. otuz, otuz bir falan. Gördüğünüz gibi Leon'u Max, Shelly Leon'u var. Shelly'si de Max. İki yıldız gücü de var. Aksesuar da var gördüğünüz gibi. Ee, video çekmediğim gün sayısı düşündüğümden uzun sürdü. Bunun için çok üzgünüm. Geçen on bir bin kupa oldum. Buradan Brawl Pass'ten de bu mega kutuyla bu büyük kutuyu açtım. Video çekmek aklıma gelmedi. Olsun. Zaten karakter de çıkmadı gördüğünüz gibi. Hala yirmi dokuz karakterim var. Hazır verelim.
Time to take care of the weeds.
Oh.
Rosa is my name, botany's my game.
Mortis burada iyi mi gider bilemedim ama maçlar biraz zor olacak. Arkadaşımın yıldız gücü var. Direkt gol, direkt gitti.
Rosa is my name, botany's my game.
Adamlar niye bu kadar güçlü ya? Tamam, arkadaşımın yıldız gücü var da. Çok fazla zor oldu bu. Karakter değiştirsin bari.
Rosa is my name, botany's my game.
Evet arkadaşlar, o değiştirsin. Benim şu anda en sevdiğim karakter Crow. Ama Crow'dan çok niyeyse Leon istiyorum. Çok güçlü. Gizemli olacaksa da Mortis ya da Max. Ben de karakter değiştireyim. Bu arada arkadaşlar ben dün Zooba oyununu yükledim. Oyun güzel gibi geldi. Yorumlara yazın istiyorsanız Zooba da çekebiliriz. Lütfen yorumlara yazın. Zooba mı gelsin, Brawl Stars devam mı etsin? Minecraft da gelebilir istiyorsanız. Tamam, harita böyle. Ben Barley alacağım arkadaşlar. Geçen öyle bir gaza gelmiştim ki sinirlenmiştim kaybettim diye. Barley'i yanlışlıkla sekiz seviye yaptım. Yoksa yedi idi şu anda. Arkadaşlar siz biliyorsunuzdur belki ama ben yine de söyleyeyim. Arabaların üstüne basınca kırmızı bir şekilde patlıyorlar arabalar. Çok güzel bir detay olmuş. Supercell bunu eklemiş.
Arkadaşım niye Penny seçti hiç bilmiyorum. Burada Penny pek gitmez ama olsun. Hadi be. Olmadı. Bomba bıraktı. Allah, basmayacaktı bana. Sprout niye basıyorsun ya ona? Öldü. Güzel. Allah, onu unutmuşum. Hemen bu ultimizi atalım kasaya. İyi saldırdık ya, adamlardan daha iyi vurduk. Ama adamlar da geliyor ve bizim duvar kırık. O kötü oldu. Tamam. Vur abi. Bol geliyor, bol geliyor. Tamam. Ve bitti. Zor mu oldu, basit mi oldu hiç bilemedim. Garip. Penny burada iyi gitmez diyeceğim. Benim de arkadaşlarım böyle yüz yetmiş tane, bayağı bir fazla. Gördüğünüz gibi en yüksek kupalı da galiba dün on dokuz bin kupa olmuş. Arkadaşlarım da böyle. Şu arabaların patlamasının detayını ben çok seviyorum. Çok güzel olmuş arkadaşlar. Sizce?
İnternet gitti. Çok pis gitti hem de. Geldi. Yürü bir yürü bir. İnternet niye bu kadar fazla gitti ya arkadaşlar, ne oluyor? Ah, tamam geldi. Yok gelmedi. Arkadaşlar ben bu internet sorununu çözüp geliyorum. Belki maç bitebilir. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi kaybettik. Biraz kötü oldu. Aa, onun da interneti gitmiş arkadaşlar. Ben de karakter değiştireyim bari. Ben Brock alacağım. Benim Brock on yedi rütbe. Arkadaşımın Rico'su da galiba on altı rütbe. Maçlar biraz zor olacak tekrar dediğim gibi. Yapacak bir şey yok ama. Benim de aksesuar olduğu için gel girdim. Buradan direkt atlayıp geçebilirim. Allah. Adam da geliyor. Burada Emz'le gider. Bunu kaybedersek Emz gideceğim. Emz de çok güçlü oldu ya burada. Ee, kasayı hiç vuramadım hatta. Emz gideceğim. Emz burada acayip güçlü.
Ultiyle de vuramadım kasaya. Ama ultim doldu. Şimdi vururum. Ben de buradan gideyim. Adamlar buradan gelebilir arkadaşlar. O kesin. Ya da koruyabilirler kasayı. Güzel ultiyi attım. Yine internet gitti. Hiç iyi olmadı arkadaşlar. Tam geliyor. Tareti oraya koydu. Hiç iyi olmadı bu. Ultiyi boşa attı arkadaşım da. Bu arada arkadaşım oyuna hiç para yatırmadı. Sadece gördüğünüz Leon'u almak için otuz taş aldı, o kadar. Sadece bir kere. Güzel. Biz aldık maçı. Umarım. Aldık. Güzel. Ama ben ev giyeceğim dediğim gibi. Şu sırada ne varmış? Savaş kutusu.
Did someone here unfollow me? They say she's too wrapped up in herself.
Evet, bir maç daha girelim arkadaşlar. Bu da son maçımız olsun.
Hashtag haters. I'm only here for the trophies. I can finally breathe again.
Hmm. İyi bari. Pam altı seviye iyiymiş. beş seviye. Canından direkt anladım benimki altı seviye. Ulti pek hasar vermez biliyorum ama yapacak bir şey yok. Adamların kasasının yanına giremiyorum. Gördüğünüz gibi direkt ölüyorum.
I'm so overpowered about this.
Şu Barley kasaya yaklaşmasın. Yaklaşırsa kötü olur çünkü. Diyor ama ben de gidiyorum.
I feel I can finally breathe again.
Ben adamlardan daha iyi vuruyorum. Tabii onlar tek kişi vurduğu, vurduğu sürece. Uzaktan bayağı bir hasar verdiğim için.
Bu arada arkadaşımın da kanalı var. Ve onun adı bu arada Arda T R değil. Ya da, yani Arda değil adı. Bu abisinin hesabıymış. Oynamayınca ona vermiş. Onun da başka bir hesabı var. Dediğim gibi bin beş yüz kupalı Spike çıkarttı dediğim arkadaşım, arkadaşım o ana hesabı. Diğer hesabı yani, ana hesap değil. Onun da kanalı var tabi dediğim gibi. Ama o artık video atmıyor. Belki video atmaya başlar, ben söylerim. Atarsa onun da kanalına abone olmayı unutmayın lütfen. Video atmadığı için şu anda kanalın adını söylememe gerek yok. Maçı da kaybettik. O da kötü oldu tabi. Yani böyle. Eğer video çekmeye devam ederse onun da kanalını, kanalını söylerim. Onun da kanalına bakarsınız.
Mister Bat wants to play.
Evet, videoyu beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın lütfen. Dediğim gibi eğer Zooba oyununu istiyorsanız yorumlara da yazmayı unutmayın lütfen. Görüşürüz.